Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Timurçin, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Azerbaycan Şuşa'ya girdi. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusuna ait kışlayı imha etti. Kışlanın vurulma anları havadan çekilen görüntüleri paylaşıldı. Tüm cephe hattında kontrolü elinde tutan Azerbaycan ordusunun Karabağ'ın kalbi olan Şuşa'yı her an alabileceği öğrenildi. Topraklarını işgalden kurtarmak için operasyon yürüten Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusuna ait bir kışlayı imha ettiği belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada cephenin Tertel istikametinde Toneşen köyünde konuşlu bir kışlanın Azerbaycan ordusunca top atışlarıyla vurulduğu ifade edildi. Azerbaycan'ın tüm cephelerde Ermeni güçlere ağır zayiat verildiği öğrenildi. Vurulma görüntüsü yayınlandı. Toneşen köyünde Ermenistan ordusu 10. Muhrip Tümeni, 7. Muhrip Alayı'nın kışla karargah cephane ve diğer askerleri altyapısının imha edildiği öğrenildi. Bakanlık kışlanın vurulma anlarını havadan çekilen görüntülerle paylaştı. Öte yandan askeri uzmanlardan alınan bilgiye göre tüm cephe hattında kontrolü elinde bulunduran Azerbaycan ordusunun Karabağ'ın kalbi olarak bilinen stratejik noktada Şuşa'yı her an ele geçirebileceği öğrenildi. Ermenistan ordusu tarafından atılan misket bombası Rus yapımı füze Tertel kentindeki bir evin bahçesine düştü. Patlamayan füzeyi yerinden kaldırmak için güvenlik güçlerine haber verildi. Olay yerine gelen ekipler füzeyi kontrollü bir şekilde saplandığı yerden çıkartarak etkisiz hale getirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bugün sabah saatlerinde yaptığı açıklamada işgal altındaki topraklarda gece boyunca Ermenistan güçleri çeşitli ateşli silahlar, toplar ve havanlarla Azerbaycan ordusu birliklerinin mevzilerine ve cephenin muhtelif yönlerdeki yerleşim yerlerine ateş açtı. Çatışmalar özellikle Ağdara, Ağdam, Hocavent ve Gubatlı yönünde değişen yoğunlukla devam etti. Ermenistan güçlerinin cephenin bazı yerlerinde geri çekildiğini açıklayan Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın sabah saatlerinde Berd, Çemberek ve Vardeniz bölgelerinde Azerbaycan ordusu mevzilerine ateş açtığı açıklandı. Azerbaycan'da son gelişmeler şu anlık bu kadar arkadaşlar. Gündemden ve magazinden haberdar olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.